Selam herkese. Çok zaman oldu böyle konuşan video paylaşmadım. Umarım herkes iyidir. Biz de iyiyiz. <laughs> Herkes iyi. Evde kaç kişi varsa hepsi iyi. Çoktan saçımı yapmadım. Zaman olmadı demeyeyim. İstek olmadı diyelim. Hem konuşacağım sizinle hem de saçımı yapacağım. Ne kadar mümkünse. Günüm yoğun geçiyor. Yoğun derken evet, yoğun geçiyor. Misafirler var çünkü evde. Uzun süre olacaklar. Ama ben de tabii ki de Instagram'dan kopmamaya çalışıyorum. Elimden gelene kadar. Tabii ki arada gelmiyor. Ama aktif olmam gerekiyor. Çünkü fark ediyorum ki bayağı ortalama düşmeye başladı bende. Mesela videolarım, reels'larım işte aylık izlenimi 20 milyondu. Şimdi 5 milyona indi. O tabii ki çok üzücü. O yüzden şu an tekrardan aktif olmaya çalışacağım. Geçenlerde bu 3 günlük su orucu konusunu ve gerçekten çok insan istedi. Ve güzel oldu bence. Ben 3 gün hatta 4 gün yaptım onu. Normal yemelere geri döndüm. Ama şu an şöyle söyleyeyim size, kafama takmıştım. Yani çünkü 3 kilo almışım. Dedim ki olamaz yani 3 kilo niye aldım diye kafama takmaya başladım. Yani en sevmediğim iş bu zaten. Yani mesela kalori saymak, işte yedik içtiklerim sonrasında oturup düşünmek, ay niye bunları yedim ki ben falan demek, bu tamamen benlik değil. Çünkü ben bu süreçten çoktan geçmiştim. Yani artık anladım ki ne kadar kendini kontrol etsen et, kilo gitmez. Çünkü sen kilonu kendin tutuyorsun. Nasıl tutuyorsun? Bunları düşünerek tutuyorsun. Bu kaç kalori, bu kaç kalori. Burada kilo gitmek istemez zaten. Mesela tamam 2 hafta sen bunu yaparsın, sonrasından mesela kaybettiğin 2 kilo 3 kilo olarak alırsın. Ya ben bildiğim bu. Belki başka bir taktikler vardır, başka bir düşünceler vardır bilmiyorum ama bu ben bildiğim, ben kendim yaşadığım bu. 18 yaşımda 84 kiloydum. 3 yaşımda 77 kiloya indim. 25 yaşımda da 4 kilo falandım. Bu mental sağlık geldikten sonra artık bu yeme içme kısımlarını falan çok fazla kafaya takmadıktan sonra ne kadar yesem de tam tersi zayıflamaya başladım. 3 yaşımda kafama takmıştım. Dedim ki zayıflayacağım. Bu olmaz. 77 kilo olmaz. Ve orada gerçekten çok sıkı bir diyete oturdum. Hiçbir şey yemiyordum. Meyve falanlar. 69'a indim. Sonrasından da düştüm. Çünkü yemek yoktu, vitamin yoktu, hiçbir şey yoktu. Bu sağlıksızdı. Bunu biliyordum ama yapıyordum. Kafama takmıştım. Ondan sonra çok fazla şeyleri fark etmeye başladım tabii ki de. Önemli olanı buradaki. Benim sağlıklı yemek tabii ki çok önemli. Ama yediğin zaman Alıyorum diye düşünceler olmaması gerekiyor. Rahat şekilde bir yemen gerekiyor. Bir de yediğin zaman mesela bilinçsiz yiyoruz arada. Mesela yiyoruz yiyoruz, sonrasında doyduğumuzu bile fark etmiyoruz. En sonunda ay ağırlaşıyoruz. Ama yediğin zaman biraz farkında olarak yediğin zaman zaten belli oluyor hangi noktada durman gerektiği. Orada duracaksın, 5 dakika nefes alacaksın ve fark edeceksin ki doymuşsun. İşte bunu çok geç fark ettim ben de. Bir hafta önce dediğim gibi bu 3 günlük o su orucunu ben öylesine başlamamıştım. Kafama takmaya başladım çünkü. Hayır, ben ki 3 kilo almışım, niye aldım ben bunu diye ve artık yediği şeylerime böyle bakmaya başladım. Sonra dedim ki Yulduz dur, sakin ol. Öyle bir şey yok. Rahat yemen gerekiyor. Kafanı takmamam gerekiyor. Kiloyu kaybettik öyle. Bu çalışıyor gerçekten. Önemli olan bizim buradakiler. Ki sağlıklı yemek çok önemli tabii ki ama yine de buradaki. Bunu siz kandırırsanız, bununla konuşursanız zaten sağlıklı yemeği sevmeye başlarsınız. Neyse, artık saçımı yapayım ben.